Bu çuvalları çer, çöp, taş, moloz, içeride ne kadar pislik varsa hepsini temizliyorsunuz.
Tamamdır.
Oğlum tamamdır diyorsun da biz bu kadar şeyi nasıl temizleyeceğiz?
Kardeşim nasıl masılı ben bilmem. Ustabaşı sizin temizleyeceğinizi söyledi. Yüzer lira da para bıraktı. Yapamayacaksanız söyleyin.
Yok ya, yapılmayacak bir şey değil. Hallederiz biz bunu. Sıkıntı yok.
İyi bari. Kolay gelsin o zaman. Hadi.
Ya bir kere de kolay bir iş istiyorum ya. Çok bir şey istiyorum oğlum ben.
Bir de mafyası olmasın.
Aynen. Mafyasız kolay para kazanabileceği bir tane iş istiyorum ya.
Haydi o zaman kuzen. Yapıştır. Ağır olan yine bana mı?
Bu küçük gibi ya. Şunu da bir alsana. Ömer, iyi misin?
Aa! İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Lan nasıl iyisin? on kilo çuval düştü ayağına.
Oğlum iyiyim. Yapacak bir şeyimiz mi var? Hadi şunları taşı da gidelim evimize hadi.
Pansuman yapayım mı?
Olcan hadi.
Balık mı var yemekte? Ay çok severim ben.
Sever misin? Ama ilk geldiğinde hiç sevmem demiştin.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Bayılırım ben balığa. Yaşlıyım ben. Sen benim her dediğime inanma.
İyi akşamlar.
Ömer, ne oldu ayağına?
İşte oldu ya. Ama şimdi uzatırım geçer, bir şey yok.
Nerede çalıştın, ne yaptın ki?
Moloz taşıdım yine. Ama değdi. Abicim bana oradan defterle kalem verir misin? Borcumuzdan elli lira daha düştük. Şunu da Sevgi teyzeye versin.
Ne bu?
Sevgi teyzeciğim bizim sana borcumuz var ya, onu ödüyoruz.
Aa, hiç hatırlamıyorum.
Boş ver Sevgi teyzem, biz hatırlatıyoruz sana. Şimdi notunu da alıyorum. Bununla da artık erzak alırız.
Tamam. Canını sıkmak istemiyorum ama kira da geliyor, haberin olsun.
Biliyorum, aklımda hiç çıkmıyor ki.
Merhaba. Merhaba teyzeciğim. Annem yer diye yemek yaptık ama yataktan çıkmıyor. Siz yersiniz diye getirdim.
Teşekkür ederiz, bize yemek var. Ablam patron ben yiyeyim diye balık göndermiş.
Patronu mu? Sen işe mi girdin Asiye? Niye söylemiyorsun? Kutlama falan yapardık. Nerede girdin işe?
Amcam lokantasında artık Gönül ablaya yardım ediyor.
Ne? Gerçekten mi? Yazıklar olsun sana Asiye.
Çok kötü oldu bu ya. Aybike! Aybike! Aybike dursana.
Ne oluyor ya? Asiye senin o kadının yanında ne işin var? Onun verdiği lokmalar nasıl geçiyor boğazından?
Aybike ben kötü bir şey yapmıyorum. Sadece orada çalışıyorum diye bana böyle şeyler söyleyemezsin.
Söylerim. Eğer annem o kadın yüzünden yatağından çıkamıyorsa ve o kadın yüzünden ağzına tek bir lokma koyamıyorsa söylerim Asiye.
Asiye sen o kadın yanında mı çalışıyorsun?
Evet, orada çalışıyor ve biz bunda bir yanlış görmüyoruz.
Ömer'im nasıl görmezsiniz ya?
Ne zaman söyleyecektin? Ya da şöyle sorayım, eğer öğrenmeseydik ne kadar daha saklamayı düşünüyordun?
Aybike benim bir şeyi sakladığım yok. Zaten daha iki gündür falan çalışıyorum. Daha fırsatım olmadı ki söylemeye.
İyi. Tebrik ederim o zaman yeni işini. Anneme nasıl söyleyeceğinizi de düşünseniz iyi edersiniz. Benim söyleyecek ne gücüm var ne de yüzüm.
Asiye sanki adam öldürdü ha. Ne bu tavır? Bizim ne kadar zorda olduğumuzu, ne kadar borçlandığımızı en iyi siz biliyorsunuz. Aybike kendine gel.
Ömer, başka iş mi yok? Koskoca dünyada başka iş yok mu?
Pardon da siz bizim mutfağı gördünüz mü ya? Bizim dolap bomboş. Evin içinde de dünyalarca borcumuz olan bir kadın var. Bir de beslenemediği için sürekli hastalanan bir çocuk. Yani bunlar, bütün bunlar yaşanırken başka iş vardı ben gitmedim. Öyle mi? Buna mı inanıyorsunuz yani? Asıl buna inanıyorsanız size yazıklar olsun Aybike.
Aybike. Ya vallahi bak çok gereksiz fazla uzadı bu konu ya. Hani orası bize iyi gelmedi. Umarım sana iyi gelir. Yani hayırlı olsun yeni işin, ne diyeyim. Ömer biz yatıyoruz. Anahtar kapının üzerinde. İyi geceler.
Aybike'nin beni anlamamasına çok üzüldüm ya. İlk defa oluyor böyle bir şey.
Üzülme fıstığım. Sen yanlış bir şey yapmadın. Bana bak. Bizim tek sorumluluğumuz içeride küçük kız kardeşimiz. Ona namusumuzla, şerefimizle bakmaktan başka kimseye verdiğimiz bir söz yok. Üzme kendini. Aybikeler de hatasını anlayacak, merak etme.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.